Savaşa dair. İnsanoğlu ve şeytan yeryüzüne birbirlerine düşman olarak indirilmişlerdir. Dolayısıyla şeytanın hayatının son bulacağı kıyamet gününe kadar bu savaş devam edecektir. Bu savaş bazen kılıçla, bazen kalemle, bazen dille, bazen de yürekle yapıla gelecektir. Mücadele esnasında zaman zaman batıl cephenin zaferi görülse de hak her zaman galip gelecektir. Galibiyete sahip olmak isteyenin tek çaresi haklı olmaktır. İslam düşmanları cihadı bazı terör örgütlerinin uygulamalarını kullanarak ve hümanist İslam anlayışı yayarak Müslümanların gündeminden düşürmeye çalışsalar da asla başarılı olamayacaklardır. Barış, İslam'ın lehine olduğu zaman hayırlıdır. Müslümanların esir edilip köleleştirildiği bir sulh, hayır değil, zillettir. İngilizler Hindistan'da, Fransızlar Afrika'da, Ruslar Kafkasya'da ve Çinliler Doğu Türkistan'da yapmış oldukları sömürge faaliyetlerini barış sosuyla perdelemeye çalışmışlardır. Ancak Kur'an'ın indiriliş nedeninin canı, malı, aklı, nesli ve dini korumak olduğunu vurgulayan ilim ve irfan ehli, yeniden bir diriliş hareketi başlatarak yüzde seksen beşi işgal altında olan İslam topraklarının birer birer bağımsızlıklarını kazanmalarına vesile olmuşlardır. İngiliz ve Fransız sömürge imparatorlukları paramparça olmuştur. Ancak durumun kendileri için hayırlı neticeler vermeyeceğini anlayan Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin çeşitli enstrümanlarla cihat kavramını karalamaya başlamışlardır. iki bin bir yılında İkiz Kulelerin uçaklar kullanılarak yakılması, binlerce kişinin yanarak can vermesi, genel olarak İslam'a ve cihat anlayışına, özel olarak da Irak ve Afganistan'a saldırmak için İslam düşmanlarına ortam hazırlamıştır. Suriye Savaşı esnasında Şii saldırılarının da tetiklemesiyle ortaya çıkan IŞİD, bu konuda yapılmış en büyük spekülasyon olup, bırakın gayrimüslimleri, birçok şuursuz Müslümanın da imanının zarar görmesine neden olmuştur. Ülkemizde ve aynı kültüre sahip olan coğrafyalarda vatan savunması yerleşmiş bir gerçeklik olduğu için, bu durumun ciddi bir etkisi olmadıysa da gerekli bilinçlendirmenin yapılmaması durumunda ciddi mahsurların oluşacağı muhtemeldir. Batılı emperyalist güçler birçok Müslümanın büyük bir iştiyakla izlediği Çağrı filminde İslam'ı adeta ezilmişlerin silahlı mücadele serüveni olarak tanıtmaları, bir neslin bu konuda yanlış bilinçlendirilmesine kasıtlı olarak yol açmıştır.
yirmi üç yıllık tebliğ süresince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu savaşların toplam süresi altı ayı bulmamaktadır. Fakat bu ve benzeri filmlerde günlük hayat ve tebliğ faaliyetleri adeta buharlaşmış ve senaryo savaş filmlerinden daha yoğun bir silahlı mücadele barındıracak hale gelmiştir. Milyonlarca Müslüman genç fikren, on binlercesi de bedenen bu propagandanın mağduru olmuşlardır. Halbuki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hakların barış yoluyla elde edilip korunabileceği durumda savaşa başvurmamıştır. Yapmış olduğu savaşların tamamı müdafaa harbi olmasa da muhakkak bir saldırı engellemek ya da İslam'ın tebliğinin önüne çıkabilecek engelleri bertaraf etmek içindir. yirmi üç yıllık peygamberlik müddeti esas alınırsa tamamı fikir mücadelesidir. Fakat peygamberlik vazifesinin bir kısmında bu mücadele kılıçla desteklenmiştir. Sonuç olarak cihat kavramının yanlış ya da eksik olarak öğrenildiği bu durumun, bütün imkanlar seferber edilerek düzeltilmesinin elzem olduğu mutlak bir hakikattir. Aksi takdirde dinin korumayı esas aldığı beş temel kavramın muhafazası önce fikren, sonra da pratik olarak zorlaşacaktır. Bugün kültürel olarak sahip olduğumuz vatan savunması anlayışı zaman içerisinde zayıflamaya başladığı takdirde Rusya-Ukrayna savaşında görüldüğü üzere savaşmamak için sınırlardan kaçan Rus gençlerinin hali maazallah bizde de tezahür edebilir.